Efendim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğiyle ilgili beş artı bir formatındaki görüşmeler Cenevre'de başladı. Peki Türk tezleri nasıl yankı buldu? Cenevre'ye gidiyoruz. Son bilgileri Cenevre'den alacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yüksek Adliye Kurulu üyesi Avukat Sayın Enver Öztürk bu dilimde bizlerle birlikte. Sayın Öztürk, hoş geldiniz efendim gün ortasına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Merakla sizden gelecek haberleri bekliyorduk. Önemli bir yol haritası, önemli bilgiler sizde. Dün Sayın Tatar'ın bir görüşmesi oldu. Hemen buradan başlamak istiyorum sizinle. Anastasiadis ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'e bir görüşme gerçekleştirdi. Sonrasında sizi de bilgilendirdi. Nedir elinizdeki bilgiler bu görüşmeye dair?
Ee, şimdi biliyorsunuz elli yıl aşkın bir süredir e, federasyon temelli görüşmeler yapılmakta. Ee, en son iki bin on yedi yılında Crans Montana'da yapılan görüşmelerde e, Rum tarafının e, uzlaşmaz tutumu nedeniyle e, federasyon görüşmeleri e, sona ermiş, tıkanmıştı. Aradan geçen süre içerisinde e, Kıbrıs Türk halkı e, kendi iç seçimlerinde e, gerek e, iç hükümetini gerekse Cumhurbaşkanını e, yeniledi. E, bu yenilenen seçimlerde e, Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar e, artık e, iki devletli e, çözümün görüşülmesi gerektiği yönünde e, görüşleriyle halktan e, onay aldı.
Hı hı.
Bu anlamda e, egemen e, eşitliğe dayalı iki devletli bir çözümün konuşulması gerektiği e, sürekli savunuldu. E, Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nde de e, bu görüş destek buldu ve e, birlikte aynı e, söylemler, aynı e, tezler savunulmaya başlandı. E, bu çerçevede Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres e, dün e, itibariyle başlayan beş artı bir e, gayri resmi konferansı e, organize etti. Burada tarafların e, son durumunu, net duruşlarını almak ve e, görüşmelere devam edebilmek için nasıl bir yol haritası çizilebileceğini e, anlayabilmek e, istedi. E, bu anlamda dün iki e, liderle ayrı ayrı e, görüşmeler ve akşamda bir resepsiyon e, oldu.
Evet.
E, resepsiyona e, beş artı birin tüm tarafları e, sınırlı sayıda ekipleriyle katıldı. E, Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın dünkü yapmış olduğu görüşmede Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine e, bugüne kadar devam eden federasyon görüşmelerinin bundan sonra devam edemeyeceğini, artık egemen eşitliğe dayalı iki devletli bir çözümün bizim tarafımızdan e, görüşülmek istendiğini çok açık bir e, ifadeyle e, aktardığını e, size paylaşabilirim. E, burada bu görüşmede önemli olan e, nokta şu, e, Genel Sekreter e, Birleşmiş Milletler parametrelerinin dışında hiçbir şeyi görüşemezsiniz, kabul edemezsiniz gibi bir tutum içinde değil. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın e, aktardığı görüşleri, duruşumuzu e, anlayışla karşılayan ve e, Kıbrıs Türklerine bugüne kadar haksızlık yapıldığı noktasını da anlayabilen bir bakış açısıyla e, görüşmeyi e, sürdürdü. Dolayısıyla e, bundan sonra Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin e, çok daha farklı bir durum ve tutum e, içinde olacağını e, öngörebiliyoruz. E, bugün de e, saat Türkiye saatiyle on bir itibariyle e, çoklu görüşmelerin ana e, başlangıcı e, yapıldı. Şu anda o bitmek üzere.
Hı hı.
Birazdan Sayın Cumhurbaşkanımızla e, tekrar bir araya geleceğiz ve e, istişarelerde, değerlendirmelerde bulunacağız. E, şunu söyleyebilirim ki e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti olarak bu e, görüşmede ilk kez kararlı bir tutum e, içerisinde e, egemen eşitliğimizi ve iki devletliliği masada e, konuşan e, net bir duruşumuz var. Bu bir milat olacaktır e, diye düşünüyorum. E, elbette bu görüşmelerde e, bu konuda bir sonuca ulaşılması, bir çözüme varılması gibi bir beklentimiz yoktur. Ancak e, duruşumuzu, tezimizi en üst perdeden ve en e, üst diplomatik e, e, toplantıda e, dile getirmiş olacağız.
Hı hı.
Bundan sonra e, artık taşlar yeniden e, dizilecek ve kartlar yeniden dağıtılacak.
Peki.
E, bugün yap, bugün yapılacak olan görüşmelerde de
Şunu sormak isterim ben e, Sayın, bugünkü görüşmeler öncesi şimdi dediniz ki Guterres'ten olumlu e, aslında değil mi? Birleşmiş Milletler'den e, olumlu açıklamalar geldi. Yani bu yönde bilgiler var elinizde.
evet.
Peki bu açıklamalar sonrası Rum tarafının tepkisi ne oldu? Onlar nasıl karşıladı?
E, dünkü Genel Sekreter Anastasiades görüşmesiyle ilgili e, net bir bilgi edinemedik.
Hı hı.
Çünkü her iki lider de kendi e, ekipleriyle özel olarak bunları paylaşıyor. Benim size aktardığım biraz önceki bilgiler bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlerle paylaştığı e, görüşme notlarıdır.
Hı hı.
E, Anastasiadis'in de kendi ekibiyle e, paylaştığı notlar var. O yüzden o konuda e, en azından şu an itibariyle net bir bilgi sahibi değiliz ama bugünkü görüşmeler sonrasında e, o konuda da e, daha net bilgilerimiz e, ve bilgilenmemiz olacak. E, duruma göre onları da paylaşırız sizlerle.
Evet. Çünkü basında, Rum basının da özellikle provokasyonlara başladığına dair Rum tarafından e, bu yönde bilgiler var. Aslında bunu da öğrenmek istemiştim ama şöyle devam edelim. İngiltere, e, Türkiye'nin tezini e, ilk kez değil mi ciddi bir şekilde duydu. İngiltere'nin yaklaşımı nedir?
Şimdi e, dün ve önceki gün İngiliz basınında e, çok ciddi yayınlar e, yer aldı.
Evet.
Bunlardan birisi e, Sunday gazetesinde İngiltere'nin e, K K T C'yi tanıyabileceği yönünde bir haber. Dün de eski İngiltere Dışişleri Bakanı Straw'un e, artık çözümün iki devletli olması gerektiği yönünde e, bir makalesi e, yayınlandı. E, ancak şunu söyleyebilirim ki e, masada henüz e, şu ana kadar e, İngilizlerin net olarak koyduğu e, bir e, duruş yok.
Buyurun.
Bizim lehimize ya da e, bizimle sıcak, e, bize sıcak gelecek türde açıklamaların olacağı bekleniyor ama resmi olarak henüz masaya konmuş değil bunlar. Daha ziyade dış e, temaslarda dillendiriliyor. O nedenle e, bugün özellikle e, akşam, bugün akşam e, akşama kadar yapılacak olan hem çoklu hem ikili görüşmeler e, sonrasında e, durum daha belirgin olacaktır. İngilizlerin tutumunu da daha net e, göreceğiz. Beklentimiz o ki e, İngilizlerin e, bizim lehimize daha yapıcı bir e, tutum sergileyecekleri e, yönündedir. Ancak bunu resmi olarak masada ortaya koymadan e, ifade etmek mümkün değil.
Tabii.
E, basında çıkan haberlerin de e, tahminlere dayalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Bu gece aslında bu akşamki görüşmelerde daha net bir şekilde belli olacağını söylediniz. Peki bundan sonra Türk tarafı hangi adımları atmalı? Evet, net bir şey beklemiyorsunuz bu gayri resmi görüşmelerden ama hangi adımlar atılabilir?
Yani burada önemli olan e, bizim artık e, elli yıl aşkın süredir devam eden federasyon görüşmelerine devam etmeyeceğimizin, bundan sonra Birleşmiş Milletler parametrelerinin değişmesi için Genel Sekreterin bir çaba göstermesi e, gerektiğini e, vurgulamak ve e, iyi iki komşu gibi yaşayabileceğimiz, iyi ilişkiler içinde olabileceğimiz iki devletli bir çözümün bundan sonra görüşülmesi ve Genel Sekreterin de e, elbette Güvenlik Konseyi'ne bu konuda e, rapor sunması ve bu raporu sunarken de e, Güvenlik Konseyi üyelerine Kıbrıs'ta iki tarafın federasyon temelinde bir çözüme e, ulaşamayacağının netleştiğini, dolayısıyla farklı çözümlerin, ki bizim açımızdan bu farklı çözüm iki devletli bir çözümdür, bunu anlatması ve ikna etmesi e, gerekir.
Tabii.
Bizim izleyeceğimiz yol bu olmalıdır, bu olacaktır diye e, ifade edebilirim.
Evet. Sayın Öztürk, Türk bürokrasisi de Sayın Çavuşoğlu da orada temaslarına devam ediyor. Görüşme imkanınız oldu mu? Türk hükümetinin çalışmaları nedir? Hangi doğrultuda ilerliyor şu anda Cenevre'de?
E, Cenevre'de Türkiye Cumhuriyeti heyetiyle e, Sayın e, Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu ve heyetiyle e, aynı otelde kalıyoruz K K T C heyeti olarak. E, burada e, Sayın Çavuşoğlu'yla benim şahsen birebir e, özel bir görüşmem yok, olmadı ama heyetler e, arasında diplomatik e, temsilcilerle devamlı e, istişarelerde bulunuyoruz.
Evet, şu anda bir taraftan da sanırım bağlantıda bir sorun olmuştu ama düzeldi. Buyurun devam edin Sayın Öztürk. Türk tarafıyla henüz bir görüşmem olmadı demiştiniz ama bu kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Türk hükümeti de Cenevre'de çalışmalarına devam ediyor. Şu anda görüşmelerle ilgili detayları da Avukat Sayın Enver Öztürk'ten alıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği, iki devletli çözüm önerisi tarihte bir ilk olacak. Bugünkü ve dün itibariyle devam eden görüşmelerde bugün görüşmelerin ikinci günü ve devam ediyor. Sayın Öztürk buyurun devam edebilirsiniz.
Ee, çok özür diliyorum, beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama e,
Tabii ki duyuyoruz. Buyurun efendim, duyuyoruz sizi.
benden kaynaklı olabilir, şu anda ben sizi duyamıyorum.
Şu anda geliyor mu sesimiz acaba? Arkadaşlarımız hemen kontrol etsinler. Sizin kontrolünüzü yaparken de görüntüleri de bir yandan aktaralım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğiyle ilgili iki devletli çözüm önerisi Türk tarafının ve Cenevre'de görüşmeler başladı. beş artı bir formatlı görüşmelerle ilgili bugün ikinci günü diyelim ve görüşmeler yarın da devam edebilir. elli üç yıldır yapılan federasyon görüşmelerinden bir sonuç çıkmadı ve artık federasyon tezi ortada yok. Yeni yol haritası iki devletli çözüm ve Türk tarafı da Cenevre'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti heyetiyle birlikte.
Peki.
Sayın Öztürk buyurun. Görüşmelerinizle ilgili detayları aktarıyordunuz. Söz sizde. Sayın Öztürk. Sayın Öztürk, sesim şu anda geliyor mu?
Ee, çok özür diliyorum.
Şu anda duyabiliyor musunuz beni? Son bir kez daha deneyebiliriz.
Şu anda çok kısık duyuyorum. Bana bana
Bir kez daha arkadaşlarım deneyecekler. E, görüşmelerle ilgili detayları Cenevre'den alıyoruz.
birkaç saniye izin verirseniz kulaklıkla e, konuşmayı deneyeceğim.
Tabii ki. Tabii ki. Peki, e, bir kez daha arkadaşlarım kontrol edecekler. elli üç yıldır devam eden o görüşme hiçbir sonuç alınamamıştı. Federasyon görüşmesi artık yok dedik. İki devletli çözüm Türk tarafının önerisi Mevlüt Çavuşoğlu ve bir heyet Türkiye'den de yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti heyetiyle Cenevre'de temaslarına devam ediyor. Cenevre'de beş artı bir formatında tarih yazıyoruz. İlk kez iki devletli çözüm tezini de Birleşmiş Milletler nezdinde sunduğunu da belirtti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti heyetinin. Efendim elli üç yıldır dedik ya bir çözüm yoktu. Yeni yol haritası iki devletli çözüm. Dün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, Rum lider Anastasiadis ve sonrasında da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin detaylarını Sayın Öztürk'ten alıyoruz. Bu görüşmelerle ilgili Birleşmiş Milletler tarafıyla yapılan görüşme sonrası aslında Türk tezine yakın olduğunu, olumsuz bir şeyin de konuşulmadığını belirtti. Yine İngiltere ile ilgili iddialar vardı ve İngiltere basınında yer alan haberleri de sorduk. İngiltere'nin de tezinin şu anda Türk tezlerine yakın olabileceğini ama bugün itibariyle aslında her şeyin bu akşam itibariyle belli olacağını Sayın Öztürk aktardı.
Ve Türk tarafının da yine Cenevre'de olduğunu söyleyelim. Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu bir heyetle Cenevre'de, Sayın Öztürk de burada kalmıştı. Bu noktadan devam edebilirsiniz. Buyurun.
Ee, evet, sanırım benden kaynaklı bir e, ses kaybı oldu.
Halledildi sorun.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, demin belirttiğim gibi e, esas itibariyle bugün yapılacak çoklu ve ikili görüşmeler sonrasında akşam e, daha net bir e, durum ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, akşama oluşacak olan o e, son e, şekil e, hale göre yarın görüşmelerin e, devamını da etkileyecek diye e, düşünüyorum. E, şu an az önce telefon bağlantısı ile uğraşırken e, bana bir mesaj geldi bu arada bizim e, ekipten.
Nedir efendim?
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Genel Sekreterle e, çoklu görüşme e, toplantısının şu an ara verildiği ve e, bizim de e, bulunduğumuz yere geldiği e, yönünde.
Hı hı.
Birazdan tekrar biz birlikte bir değerlendirme yapacağız e, kendi heyetimizde. E, dolayısıyla e, az sonra daha e, net bilgiler edinmiş olacağız diye düşünüyorum.
Peki son olarak sizi çok yormayalım. Çalışmalarınız da devam ediyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cenevre'de bir temsilciliği yok ama Türkiye'nin var. Nasıl? Evinizde gibi ağırlanıyor musunuz? Neler söylersiniz?
E, gerçekten çok güzel bir e, noktada e, Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilcilik e, e, binamız e, tam gölün üzerinde e, sanki İstanbul Boğaz manzarasını andıran bir e, güzellikte. E, buradaki gerek Sayın Büyükelçimiz gerekse e, Büyükelçilik görevlileri e, bizi evimizde gibi e, hissettirdiler. E, çok yakın ilgi ve desteklerini esirgemediler sağ olsunlar. E, kendi evimizde gibi e, hissediyoruz. Dolayısıyla e, burada olmak ve e, anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin e, büyüklüğünü, onun varlığını hissetmek her zaman gurur ve e, güven e, hissi uyandırıyor. Bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. İyi çalışmalar diliyoruz size. Tabii ki gözümüz kulağımız Cenevre'de efendim.